Bizler sıfır revizyonlu diye çıkma malzeme satmıyoruz arkadaşlar. Ağzımızdan revizyonlu motor çıktıysa bu motorun A'dan Z'ye her şeyi sıfırdır anlamına gelir. bir altı benzinli Focus motorumuzu vanussuz İstanbul'a kargo yapacağız. Müşterimizle konuştuk. Müşterimize motorun sıfır olduğunu söyledik ama müşterimiz piyasadan dolayı insanoğlunun çiğ süt emmesinden kaynaklı ister istemez abicim dedi, ben içini görebilir miyim? Hay hay abi, bizim gizlimiz saklımız yok. Videosunu toplamadan önce çekeriz. Çektikten sonra sen onay verirsen de toplarız dedik. Biz çıkma malzeme kullanmıyoruz. Ufuk abim yaklaşır mısın bir? Motorumuzun pistonları, sekmanları, ana kol yatakları yeni. Sibop lastiklerimiz yeni. Revizyonu yapıldı. Yağ pompamız şöyle gösterelim. Sıfır. Artı bizler revizyon yapmadan önce bloğumuzu ve kapağımızı metaloğa sokuyoruz. Yani öyle bir lira iki lira fazla para kazanalım diye çıkma piston takalım. Bloğumuzu kapağımızı metaloğa sokmayalım. Öyle topla gitsin abi ne olursa olsun demiyoruz. Ağzımızdan rektifiyeli çıkıyorsa beş lira fazla masraf yapıyoruz ama kimsenin başını ağrıtmıyoruz arkadaşlar. Sizlerin de motor şanzıman ihtiyacınız varsa bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Birazdan sıfır sandık motorumuzun da videosunu çekeceğiz. Burada yüz yetmişlik sıfır motorumuz var. Sıfır sandık olarak şöyle şimdi bunun videosunu da birazdan sizinle paylaşacağım. yüz yetmişlik C R D'yi bu. yüz kırklığı da var, yüz yetmişliği de var. Hangisini isterseniz, dilerseniz direkt sıfır kilometre, dilerseniz revizyonlu motorumuz, dilerseniz de çıkma. Hangisini isterseniz adres belli. Profildeki numaradan başka numaramız yoktur. Motor şanzıman lazımsa aksiyon aramıyorsunuz. G K Motors'u arıyorsunuz. Yerimiz Manisa Soma'da. Profildeki numaradan başka numaramız yoktur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.